Dondurmacı geldi, kapa kapıyı üstüne. Oğlum sana muz koymaz mıyım ben yere şimdi? Gel lan hadi bakayım. <laughs> Bu çok güzel ya. Yapacak bir şey yok, kusura bakma. Bir yerinde durursan vuracağım çünkü. Heh, eyvallah. Şöyle bir geçebilir miyim yanından? Sağ ol kardeşim. <laughs> Oğlum şimdi size küllah küllah dondurma yedirmez miyim ben? Bekleyin beni. <laughs> Aa Numan. Oğlum gördüm seni. Ne yapıyordun oğlum burada sen? Bozulmayayım diye kendini dolaba mı kapatıyordun? <laughs> Açıyorum geri kapatıyor. <laughs> Heh, gördüm seni deli.
Dondurmacı mı lan o?
Üstüme niye koşuyorsun?
He, dondurmacıymış. Kaçayım bari.
<laughs> Geç fark etti. Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Jerry isimli bir kaçış oyunu oynayacağız. Evet, doğru duydunuz, kaçış oyunu. Piggy gibi, Bacon gibi, yine aynı Granny gibi. Kaçacağız ya. Ama bu sefer domuz yerine dondurmacıdan kaçacağız. Yani bence çok farklılık var. <laughs> Biliyorum aynı oyunlar ama şu anda bunlar popüler, bunları oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Yalnız ben çocuk olsam düşünüyorum, böyle bir dondurmacıdan dondurma alır mıydım? Kesinlikle alırdım ya. Ne kadar tatlı, bakar mısın şu abime? Ama bundan dondurma alırsak parayla değil büyük ihtimalle canımızla öderiz fiyatını. <laughs> Onu da göze almak lazım. Zaten sol alt tarafta da dünyanın en güvenli dondurması diyor. Güvenli dondurma derken güvensiz dondurmadan var. Kafamda deli sorular. Beni bir tırsıtmadın değil. Bu arada bu oyunun videosunu 3. kez çekmeye çalışıyorum. İlkinde ekiple çektik, hoşuma gitmedi sildim. İkinci de tek çektik, hoşuma gitmedi sildim. Üçüncüyü çekiyoruz yine ekiple. Umarım bu sefer silmeyeceğim. Böyle ben videoları silmeye devam edersem kanala video atamayacağım çünkü. Soğuk hava deposu. Tamamen Amerikan filmlerinden özenilmiş konu bu arada. Bir sürü böyle film var. Dondurma çocukları kaçırıyor falan. Pis pis işler ya. İyi bari dondurmacı olmayalım. Tamam, kurtardık. Oğlum o kanıyor, boynu kanıyor şoförün. Dondurmacı şoförü ne yaptın? Senin adamın da o bir kere.
Bu şehirde bildirilen 7. kaybolma vakası.
Hoyda ne oldu lan? Anam birini daha kaçırıyor. 8 mi oldu şu anda kaçırılan sayısı? O da kurtarmam lazım, gaza geldim. <laughs> Çok heyecanlı bir kovalamaca diyeceğim de hiç heyecanlı değil arkadaşlar. Bildiğin sıkıcı bu ya. Yavaş yavaş gidiyoruz, arkada bizi de görmüyor. Arabam da kırmızı kırmızı şekil. Çakma Ferrari. Evet, direkt soğuk hava deposunda başladı. Bize önden bir 30 saniye veriyor. Güzel. Asansörü çalıştır, kızı bul ve kaç. Yakalanma. Çok güzel şeyler söylüyorsun da. <laughs> Bu kadar kolay olsa keşke. Şimdi pembe anahtarı buldum. Buranın elektrikli testereyle kesilmesi gerekiyor kullanabilmem için. Dediğim gibi bu 3. video çekme aşaması olduğu için artık biliyorum neyin nerede olduğunu. Hiçbirimiz acemi değiliz. Şurada testere var. Kimse de getirmiyor arkadaş ya. Dondurmacı geldi, dikkat edin. Dondurmacı geldi hanım. Şuraya bir keselim, inşallah pembe anahtarı alıp uzağa götürmezler. Keko Numan almadı değil mi onu? Almamış, tamam. Dondurmacı buralarda geziyor, birileri kovalıyor. Yaklaştığında size dondurmacı müziği çalıyor. Dondurmacı müziği ne derseniz bizde hiç olmayan bir şey. <laughs> Yabancılarda dondurma arabasında çalıyor böyle, korkunç bildiğin. Güzel de değil yani. Açalım şu kapıyı, şu taşı kıralım. Gideceğim, bunda buzu da kıracağım. Bayağı ezbere gidiyorum şu anda. Her şeyin yerini de öğrenmişim. Çok güzel oldu böyle. Aslında videoları bundan sonra böyle mi çeksem? Direkt bilerek oynasam ya. Testereyi alayım, şurayı da açayım. Bu oyunda bazı materyaller 2 kere 3 kere gerekebiliyor. Diğer oyunlarda genelde bir şeyi bir kere kullanıyorsunuz. Burada bir tık farklı olmuş. Kaçması biraz daha zor. Sürekli bir şeyler yapıyorsunuz yani. Şurayı açalım hemen. Bu arada bu oyunda gizli bir şey de var. Onu da göstereceğim size. Fırsat bulabilirsem. Şu an kartı bulup kızı bulduk mu kaçacağız buradan. Kızı bulmamız gerekiyor. Bu arada buranın şifresi 5271. Ama bu şifre Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ha. Her seferinde yazıyorum. Ne yaptığını daha çözemedim ben. Yerlere muz koymuşlar. Bu arada dondurmacı bunlara bastığı zaman kayıp düşüyor. Belli bir süre bizi kovalayamıyor. Biz de kendimizi savunabiliyoruz. O güzel bir şey. Diğer oyunlarda olmayan bir artı. Şimdi temizlikçinin odaya geldik. Aa, burayı açmışlar. Tamam. Lan dondurmacı burada. Ne yapıyorsun burada sen? Kızı koruyor orada. Ben şurada kaçayım. Yeşil anahtar lazım. Niye kimse bulamamış yeşil anahtarı? Zor bir yerde olmaması gerekiyordu onun ama. Dur, iş başa düştü. Yeşil anahtar neredesin? Mikroçip lazım bize bir kere. Onu acaba koydular mı? Bir ona da bakayım. Yok, bunu koymamışlar. Tamam. Onu koyduğumuz zaman klimayı sıcak moda alıyoruz ve içeride bir şey varsa görebiliyoruz. Lan nasıl düştü dolu bu oda? <laughs> Bilerek bastı resmen, eğlenmek için düştü ya. Kendi kendine ayağını kaydırıyor adam. Ozan ne yapıyorsun orada? Milleti mi izliyor? Nerede bu dondurmacı? Aa, odaya girdi. Kaç. Yeşil kilit lazım bize şu an. Her şey çözülecek. Şu buzları eritmek için tüp gerekiyor, ısıtmak için. Aha, mikroçipi bulmuş. Gitsene oğlum. Götür mikroçipi. Biraz acemi bizimkiler. Nereye gideceğini çok bilmiyor. Şimdi Fatih mikroçipi takması için götürüyorum. Elinde dolaştırmasın onu. Lan dondurmacı çıktı önümüze. Gel buradan gel. Gelin gelin. Heh, tamam. <laughs> Atlattık onu. <laughs> Fatih tak şuraya mikroçipi. Heh, sıcağı alalım abi. Tamam, burada bir şeyler olması gerekiyor. Bulabildik mi? Bulamadık. Niye hiçbir şey yok burada? Neyse, kaçın lan kaçın. Dondurmacının sesi geliyor. Yemin ediyorum hepimiz yakalanırız orada. Bu arada sarı anahtar burada. Buzları çözmeden bu anahtarı alamıyoruz. Ha, çekici buldum. Tamam. Çekici bulunca gizli sonu yapabiliyorsunuz. Ama önce mikroçipi takıp hava durumunu soğuğa almanız gerekiyor. Yoksa buradaki çiviye tıklanmıyor. Bak şuradaki vidaya vurdum çekiçle. Niye açılmıyor kapı? Vurdum işte. İçine gitti. Acaba ben başarıyı aldım diye mi olmuyor? Düştü kaydı burada. <laughs> Normalde oraya vurduğunuz zaman kapı açılıyor ve kafası kesik birisi var. Onu görüyorsunuz ve başarı kazanıyorsunuz. Başka da bir şey olmuyor. Ben daha güzel bir şey beklerdim gizli son tarzında. Ama birazcık saçma olmuş orası. He, burası soğukta değilmiş, o yüzden olmadı galiba. Şimdi soğuğu aldım. Kapı açılmış olabilir. Kim oraya sıcağı almış ki? Ben soğuk yapmıştım en son. Haydi, demek ki soğuktayken vurunca gidiyor, bir daha açılmıyor mu? Yo, açıldı, tamam. Heh, bu olay işte bak. Burada neler oluyor? Ne yapacaksın, neler oluyorsa oluyor. <laughs> Aa, yeşili bulmuş Numan. Burada bir tane çark var. Kafasına düşmüş galiba adamın. Koparmış kafasını. Ama kan da değil gibi bu. Şişe var bak. Ketçap ketçap. Korkmayın, bir şey yok burada. <laughs> Gel Numan, aç şu yeşil kapıyı ya. Gel aç şunu be kardeşim artık. Heh, sonunda oksijen tüpü. Koş koş koş. Önce burayı açıyoruz oksijen tüpüyle abi. Tamam mı? Şunu açıyoruz. Sarı anahtar geliyor. Al bunu. Lan al gel, çabuk gel. Dondurmacı geldi. Kapa kapıyı üstüne. Oğlum sana muz koymaz mıyım ben yere şimdi? Gel lan. Hadi bakayım. <laughs> Bu çok güzel ya. <laughs> Tamam, dondurmacıyı bayağı bir süre oyaladık orada abi. Hemen şuraya gelelim. Kapıdaki kilidi de eritmem gerekiyor. İnşallah yakalanmam. Numan geldim geldim geldim. Erittim, gel gel gel. Aç şunu aç şunu. Kızı ağlıyor burada. Kurtaracağız seni en iyi. Aldım seni, gel benimle. Tamam, şuradan merdiveni de alıyorsunuz. Key kartla merdiven de alınıyor. Korkma korkma, seni buradan çıkartıyoruz. Ölmezsek inşallah. <laughs> Şuradan direkt gidelim de dondurmacı önümüze çıkmasın. Abi ben buradan geçemiyorum ki. Arkamda kız var ya, eğilemiyorum. Kontrole basarsam bırakıyor. Abi ol bak, bunu gerektirir. Fedakarlık yapıyoruz. Kurtaracağım seni en iyi. Merak etme en iyi. Şimdi merdivenden çıkalım. Buradan kartı alalım. Kaçıyoruz beyler, hazır mısınız? Oğlum yemin ediyorum ilk seferde kaçıyoruz. Koş. İnşallah ölmem tam kaçarken. <laughs> Çok kötü olur. Gidiyoruz gidiyoruz gel. Yani inşallah gidebilirsek. Eğilip geçemediğim için kestirmeden falan dolaşamıyorum. Tek temennim dondurmacının başka bir yerde olması. Ama burada sesi. Lan geliyor geliyor geliyor, dondurmacı geliyor.
Numan şunu vursana. Numan vursana. Oğlum bu hızlı koşuyor. Numan bu özellik almış. Numan Allah belasını Numan. Dön geri dön. Vallahi dön geri. Belli bir süre hızlı koşma almış. Bu oyunda öyle özellikler var. Numan üstüne yürüyor ama öldüremedi hala, anlamadım. Aa kaçtık kaçtık tamam. Numan'ı kovaladı orada. İyi kıvrıldı bu. Yaşayan varsa gelin kaçtık. Kartı taktım. Kızı da geliyorum buraya koyuyoruz abi. Sonra hadi güle güle. En iyiyle biz gideriz üstad. Kendine iyi bak. Hadi bakalım. Böyle de kaçın. Lan ne ara aldın kızı yanında? Numan ne yapıyor orada? <laughs> Çok zeki olduğunu mu sandın? <laughs> Bu bende kalıyor. Bu Numan'ın burnu kapıya sıkıştı ama. <laughs> Numan'ın burnu asansöre sıkıştı abi. Yazık değil mi Numan'a? Kaçarken eğlenmene bak diyor bir de. Ne eğleneceğim? Kızı alamadım ki ben şu an. Kafamda deli sorular. Kızı bırakaydın, niye aldın kızı? Beni bırak kızı al. Yok pardon. Beni al kızı bırak diyecektim de diyemedim orada. Korktum. <laughs> Beni almasın. Şuradan bir şeyler alayım mı diye bakacağım da çok pahalı. Hiç kasa alamıyorum. Bunlar da geçici tek oyunluk kullanabiliyorsunuz. Alıyorsunuz bir kere kullanıyorsunuz. Bitiyor gidiyor. O yüzden biraz daha para biriktirelim. Bir elle oynayalım bence. Yine dondurmacı olmadım. Çok şanslıyım. Ama bir elde atarız, onda dondurmacı olurum. Bir de yakalamaya çalışalım değil mi? Bir dakika lan. Bu kaçırılan kız da en iyiymiş. Hayda, haberleri görüyor musun? Çok ilerlemişler. Daha kaçırılmadan haberini yapıyor. Bak önümüzde daha yeni kaçırılıyor. Ama 5 saniye önce haberini gördüm ben. <laughs> Hadi kurtarmaya gidelim bakalım kızı. Sanki kurtarabilecekmişiz gibi 50 kere oynuyoruz ya bir de. Yine yakalanacak asansördeyken. Artık biliyoruz bunları. Go beyler go, seri beyler. Dondurmaları da yiyin, yerlerde affetmeyin. Pembe anahtarı aldım. Dondurmalarımı da yiyeyim. Oh çok güzel. Bu hala burada bu ya. Hah git git. Şuradan bir gitsin de. Gitti. Allah'tan kapan koymadı. <laughs> Numan testereyi yere atmış ya. Arkadaş bütün işi ben mi yapacağım burada? Zaten peşimizde dondurmacı var. Buraya kapan koymuş. O yüzden dolanacağım. Riske girmeye gerek yok. Bu arada bu ezberlediğim ilk oyun oldu. Kaçış oyunları arasında. Baya nereye gideceğimi tıkır tıkır biliyorum ya. Sen ne yaptın oğlum buraya? Bu ne la böyle? Nereye gidiyor? <laughs> Üstad bu ne bu ne? Aradan geçeceğimizi düşünmedim acaba? Şşş, çaktırma. Geldi geldi gördü. Kaçın, dondurmacı geliyor, ben size söyleyeyim. <laughs> Ben şuranın şifresini yazayım da bunlar bilmiyordur. Belki bu şifre olmadan kapı açılmıyordur. Öyle olabilir. Bu ne oğlum, ne yaptın lan buraya? Manyak herif. Tıklayayım şu kapıyı da. <laughs> Oğlum adam her yeri kapanla döşemiş. Ama yine kaçarız biliyorsun değil mi? Onlar bir işe yaramaz. Karta tıklamamız yeterli. Lan Numan beni de hapsediyordun orada. Senin yüzünden ölseydim var ya kötü olurdu. Oo sarıyı mı aldınız? Çok güzel. Sanırım yine kaçıyoruz. Alın kızı biriniz. At sırtına hadi gel. Ben sizi koruyorum arkadan. <laughs> Kızın sadece kafası gözüküyor kanatlar yüzünden. İyi fake atılır böyle ha. Sende olduğunu anlamaz. Numan da kartı almaya gitti büyük ihtimalle merdivenle, değil mi? Evet abi merdiveni koymuş. Kart orada. Kaçıyoruz, yürüyün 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 yürüyün. Ben bununla yakarım lan dondurmacıyı. Bekle abi. Elime aldım crossbow'u, alabilir miyim? Aldım crossbow'u. Numan öldü. Elinde kart vardı. Ne olacak şimdi? Tıkladım elime crossbow'u aldım. Şimdi vuracağım, sersemleteceğim, sonra kaçacağız. Süper plan. Kart gitti buradan. Rastgele bir yere mi gitti? Nasıl bulacağız biz onu bir daha? Lan yanlışlıkla oku sağa sola sıktım. Delireceğim. Gitti param. Bir daha alabiliyor muyum? Aldım gitti. Tamam çalışıyor. He kart bozkurt demiş. Tamam gelin. Ben elime oku aldım gelin. Nerede o abi, gösterin bana onu. Kaçın kaçın. Kaçın abi, sıkıntı yok. Kaçın. Ben şuna bir sıkayım oku. Tamam. Aç kapıyı abi. Kızı getir. Fatih nerede? Lan Fatih nerede? Bozkurt sen niye kapana bastın ki oğlum? <laughs> <laughs> Kapalı süresi biter sandı sanırım. Biz bu kızı götüremeyeceğiz oraya galiba. Eğilemezsin ki kız varken. Gerçi burada eğilmeli yer yokmuş ki. Koş. Koşma. <laughs> Oğlum bir ok daha mı alsam? Alıyorum lan, bekleyin. Bütün paramı ok harcadım ben. Yetmedi. Birisi sapan sıktı galiba ona. Vuramamışlar ki. Boşa sıkmışlar. Şimdi Fatih kaçtı. Kızı koydu mu oraya? Koydu. Tamam. Bizim buradan geçebilmemiz için mutlaka bir şey yapmamız gerekiyor abi. Crossbow. Al lan 19 Robux. Al bunu. Tamam. Bunu sen istedin koçum. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Kusura bakma. Bir yerinde durursan vuracağım çünkü. Heh, eyvallah. Şöyle bir geçebilir miyim yanından? Sağ ol kardeşim. <laughs> Kaçmak için Robux verdim. <laughs> Ama değdi. Değdi üstünden. Lan kıza kapanla vurmuşsunuz. Kızın ağzına kapan girmiş. Öldü ki kız. Al işte bunu ben saklayacağım dedi. Ne oldu bu arada? Ekran bir sapıttı. Sanırım orada kapana kısıldım. Bukta kaldı oyun. Evet yine kızı kurtaramadık. <laughs> Neyse bir şey olmadı. Olan bizim Robux oldu. Helyum gazı mı la bu? Bir çekeyim bakayım.
İşe yaradı mı, değişti mi sesim? Oldu mu bak konuşuyorum şu anda.
<laughs> Sıkıntıdan ne yapacağımızı şaşırdık. Heh, geldi dondurmacı. Ben dondurmacı olana kadar oyuna giriyoruz da inşallah olacağım. Lan nasıl bir öldürmeydi o? Külahla bu kadar da adam öldürülmez ya. Nevrim döndü yemin ediyorum. Oğlum şimdi size küllah küllah dondurma yedirmez miyim ben? Bekleyin beni. <laughs> Hem de para almayacağım. Para yerine kanınızı alacağım. Kanınızı. Kan olmasa da olur. Organ olur. Akciğer olur. Karaciğer olur. Kalp olur. Her şey olur. Sıkıntı yok. Para geçmiyor bizim dükkanda, biliyorsunuz mu? Bakın bu küllahlar her yerde yok. Haberiniz olsun. Sen niye okula geziyorsun? Daha oyuna yeni başladık ya. Aa boşa sıktı. Oğlum yanındaki adamı da ıskalamazsın ya. <laughs> Hadi hadi, çok güzel havada yakaladım. Zeybek oynarken vurdum. Şuraya bir kapan. Tam şöyle. Tamam abi. Güzel koydum o kapanı bence. Sen de yakalandın koçum. Koçum. <laughs> Ben bu küllah masasından çıkamayacağım sandın değil mi? Küllah bizim işimiz. Hadi bakayım. Çok hızlı başladım. Oyunun başında iki kişiyi eledim bile. Sen ne yapıyorsun? Spor mu yapıyorsun orada? Lan önüme <laughs> Oğlum. Numan çok büyük şanssızlık bu. Yemin ediyorum ya. Korkmuştur çocuk.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Bak bak oraya muz kabuğu koymuş, ben geleyim diye şey yapıyor. Ne olacak? Şimdi gelirsem ölmeyeceğini mi iddia ediyorsun? Hadi bakalım. Öldün. <laughs> Hadi çık. Risk aldı abi. Muza basıp kayacağımı düşündü ama öldü. Şuraya bir kapan. Şuraya bir kapan. Kapan önemli abi. Buraya da bir kapan. Zaten bir ya da iki kişi kaldı. Kapana bastı. Ben yetişebilecek miyim ona? Vay arkadaş ya. Yetiştim yetiştim yetiştim. Yetişemedim önünde. Lan oğlum önümde önümde ya. <laughs> Orada bir kapan daha var. Basar mı? Aa Numan Robux'la geri gelmiş. Kalleş. Hain. Sana Robux'ları ben atıyorum. Benim Robux'um buraya harcamaya utanmıyor musun sen? He? Dondurmacı oyunlarına Robux harcamaya utanmıyor musun? Seni kabuğuna basacağım mı sandın? Hayır. <laughs> Hayır. Yakaladım. Yakaladım. Yakalamadım. Az kaldı. Ne yapacaksın? Kapan var orada. <laughs> Sıkıştı. <laughs> Tamam lan. Tamam anlaşalım. Ne isteyeyim senden? Düşünüyorum şu anda. Şu an süre geçiyor. Sana dondurma vereyim mi dondurma? Tamam hadi bıraktım lan seni. Şimdi ben bunu öldürürüm. Yine Robux harcar falan beni deli eder. Birazdan öldürürüm ben onu. Aa gördüm seni. Deli deli deli. Kulakları küpeli. Kardeşim hiç dolanma orada. Hiç dolanma. Şuraya bir kapan koyalım. Yalnız sen elinde kırmızı anahtar var. O bir işe yaramıyor ki ya. Deliyi de kaçırdık. Neyse. <laughs> Testereyi bulamamışlar. Buraya da hiç girememişler. Sıkıntı yok. Aa Numan. Oğlum gördüm seni. Ne yapıyordun oğlum burada sen? Bozulmayayım diye kendini dolaba mı kapatıyordun? <laughs> Açıyorum geri kapatıyor. <laughs> Numan'a dokunmayacağım. Keko gibi geziyor. Bir şey de yapamadı sabahtan beri. Şurayı yine kapatacağım ben. Korksun. Burası değilmiş. Heh, burasıymış. Kapat burayı. Bir korksunlar ya buraya gelirken. Buraya sıkıştırırsam birini %100 öldü bu arada. Çıkışı yok. Çocuklar gelin size dondurma vereceğim ya. Küllahta dondurma. Gerçekten bak. Vanilyalı var, çikolatlı var, muzlu var. Muzu da yeni dolaba koydum. <laughs> Harbiden Numan'dan dondurma yapabilirim bak. Hem çocuk hem muz. Çok da güzel muzlu dondurma olur. Gel buraya kardeşim gel. <laughs> Muzlu dondurma siparişi geldi. Seni dolaba koymuştum ben, kaçmışsın. Konsepte çok uygun oldun. İyi ki bu kıyafeti giymişsin. Nereye gidiyorsun? <laughs> Alttan mı geçeceğini sandın? Geçemedi. Bak bak bak. Şu an korkuyor. Deli gibi korkuyor. Arkasında çünkü dondurmacı var. Korkunç dondurmacı peşinde. Şuraya bir kapan. Şuraya bir kapan. Bak şimdi bak. Oraya kapana gerek yok, zaten çıkamıyor. Şuraya bir kapan. Şuraya bir kapan. <laughs> Bütün çıkışları kapadım. Gel buraya gel. İnşallah üstüne zıplamıyordur. Lan kenarından nasıl geçtin ya? Ya adam buradan geçti ya. Sene gidi kıvrak muz. Kaç bakalım. Biri bana ok attı ama yok, sapan atıyormuş. Çok ayıp değil mi? Senden büyük birine taş atıyorsun şu anda, gel. Senden kivili dondurma yapabilirim. Saçın yeşil ya. Kandırırız en azından kivili bu diye. Oraya girseydin ne güzel öldürmüştüm seni şu an. Üf. <laughs> Aa, odaya girdi, odaya girdi, odaya girdi. Çıkış olmayan odaya girdi. Üstad, üstad hiç yapmayacaktım bunu. <laughs> Biri buraya girsin diye kovalayıp duruyordum zaten. Çok iyi oldu bu. Heh, gördüm seni deli.
Dondurmacı mı lan o?
Üstüme niye koşuyorsun?
He, dondurmacıymış. Kaçayım bari.
<laughs> Geç fark etti. Şimdi buradan bak bak saklanıyor, beni izliyor da görüyor bak. <laughs> Sana dondurma veren mi?
Yok, yeni yedim ben, sağ ol.
Bence benim dondurmam gibisini yememişindir.
Yok yok, aç değilim.
Bir gel ya, bir gelmiyor. Bunlar kesin kaçamayacak ama yakalayamayacağım gibi de. Dur bakalım. Kapanlarımın hepsini muzu yakalayacağım diye harcadım. Kıvrak hareketlerle kaçtı kapandan. Çok hoş olmadı. Yine dolaba. Oğlum bir de gözümün önüne giriyor ama dolaba ya. Bari ben görmüyorken gir. Tamam tamam, bozulma, dolapta kal. Çıkma sakın. Aa, Pepe'yi buldum. Pepe oranın çıkışı yok biliyor musun? Bir tık kötü yapmış olabilirsin Pepe. Geliyorum üstüne. Lan sıkıştım, kasaya sıkıştım Pepe ya. Oğlum domates kasasına sıkıştım. Lan gelemiyorum. Ben burayı soğuk yapayım da. Göz gözü görmesin bir. Aa zaten soğukmuş, anladım. Onlar burada iyi göremiyor ama ben sıkıntısız görüyorum. Çok güzel. <laughs> Pepe'yi çok güzel bir şekilde öldürdük. Görüşü kısıtlandığı için. Aa, hızlanma alabiliyorum. Alayım mı hızlanma? Hızlanma aldım. Biraz daha kullanacağım. Güzel bir pozisyon yakalayayım. Bak şimdi muza bak. Gerçi muzu ben her türlü yakalarım. Önce deliği mi yakalasam? Oo, daha bunlar mavi kapıyı açamamışlar ya. Şaka gibi. Heh, deliği gördüm, dur. Süre bitmeden kullanabilirsem süper olacak. Aa, seni buldum koçum. Bastım hızlanmayı. Kaçırmam seni artık. Oo, ne kadar hızlı koştum. Yuh, ne olduğunu şaşırdı. <laughs> Depar attım bildiğin üstte. Bak bak ne kadar hızlıyım. Önüme şu an çıksa deliği de yakalarım diyecektim. Yavaşladım. Süresi bayağı kısaymış. Çok da pahalıydı ama olsun, zevkli ya. Sevdim bu olayları. Bunlar kapının şifresini bile yazamamışlar. Ben olmadan bir hiçsiz. Kaçamazsınız, kaçamadınız. Buzu bile kıramamışsınız ki kapıda. Çok kolay indirdim. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.